Evet arkadaşlar, nasıl yapılır serimizin ilk videosu olan iPhone telefona bilgisayardan hızlı dosya aktarımı nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda DRFone ile bilgisayardan iPhone telefona hızlı bir şekilde dosya nasıl aktarılır bunu göstereceğim. Öncelikle DRFone adlı uygulamayı App Store mağazasından indiriyorsunuz. Bu şekilde karşınıza bir arayüzü çıkıyor. Buradan foto transfer kısmına basıyorsunuz. Burada size bir IP veriyor program. Öncelikle bu işlemin çalışması için bilgisayarınızın da telefonunuzun da aynı Wi-Fi ağına bağlı olması zorunlu. Çünkü Wi-Fi ağ üzerinden bu transferi yapıyor fakat hızlı yapıyor. Biliyorsunuz iPhone'larda bu büyük bir problem. Girip dosya aktarım işleriyle uğraştığınızda yorucu bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu programı kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi ise uygulamanın bize vermiş olduğu IP adresini tarayıcımızın adres satırına giriyoruz. Şunu belirtmemde yarar var ki telefonda bu uygulama açık bir şekilde beklemek zorunda. Telefonun ekranında aktif bir şekilde bekliyor olması gerekiyor. Yani uygulamayı açıp arka plana atıp burada kopyalama işlemi yapamıyorsunuz. Bu uygulamanın da şu an bence tek dezavantajı bu. Ben şu anda Wi-Fi bağlantımdan uzak olduğu için böyle geç açıldı. Normalde bu kadar geç açılmıyor. Çok seri bir şekilde açılıyor ve dosyalarınızı hızlı bir şekilde indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan giriyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Masa üstüne kaydet. Kaydetti. Bitti. Bu kadar. Gördüğünüz üzere dosya bu şekilde ham boyutuyla kayıpsız indirilmiş oldu. Videoda indirebilirsiniz burada. Örneğin sanırım bu video WhatsApp'tan gelmiş. Hiç haberim olmayan bir video kendisi. Yine görmemişiz gruplarda. İndir diyorsunuz. Masa üstüne kaydet diyorsunuz. Ve videonuzu da bu şekilde indirmiş oldunuz. Hiç uğraştırmayan kolay bir yöntemdir. Kullanmanızı tavsiye ederim. Biraz önce telefondan bilgisayara aktarmayı gösterdim. Şimdi de bilgisayardan telefona aktarmayı göstereceğim. Bu da en az onun kadar basit. Buradan import diyoruz dosya için. İstediğimiz dosyayı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede hemen upload etti, telefonumuza gönderdi. Şimdi ise telefonumuzdan fotoğraf açıp size göstereyim. Gördüğünüz gibi dosya telefona geldi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.